Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esil, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul çantamı hazırlayacağız. O zaman hadi videomuza geçelim. İlk olarak şöyle şirin mi şirin, tatlı mı tatlı, ayıcıklı böyle bir dosyam var. Onu koymakla başlıyorum. Bu şekilde. Ardından öğretmenimizin bizden almamızı istediği şöyle İngilizce kitaplarım var. Şimdi onları koyalım. Şu şekilde. Bunu da koyalım. Şimdi sırada olmazsa olmazımız matematik defterimiz var. Bunu da koyalım. Ardından Türkçe defterim. Bu da çok önemli. Bunu da koyalım. Ardından İngilizce kitapları varsa İngilizce defteri de olur zaten. İngilizce defterimizi de koyalım. Evet, sonra öğretmenimizin bizden okumamızı istediği setleri koyacağım. İlk olarak bu setimi koyacağım. Bunu öğretmen bize okullar kapanmadan önce okumamız için vermişti. Bunu şöyle şuraya koyuyorum. Ee, sonra bunu da o ilk setleri bitirdikten sonra e, bunları da kendimiz aldık, kendimiz seçtik. Bunları da okuyalım, okuyun demişti. Yani toplamda yirmi kitap okuduk. Ardından şöyle e, ödevlerimi yazmam için minik bir not defteri almıştım. E, bunu da koyalım. Evet, şimdi geldik son e, fermuara. Burada peçetem. Bunları koyalım. Ardından şöyle çok tatlı bir ıslak mendil kutusu aldım. Bunu da çok beğenerek almıştım arkadaşlar. Ve son olarak da kuru boyalarım var. Tabii ki daha kita, e, kalemliğimiz de var. Bunları da koyalım. Şimdi sırada kalemliğimi düzenlemek var. İlk olarak ön gözüne şu şekilde üç tane kalemlerimi koyacağım. Ama buraya sığmadı. Şu, o zaman şöyle arkaya koyuyorum. Burada kırmızı kalemlerimiz var. Bunları da koyalım. Ardından şöyle çok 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 tatlı, çok beğenerek aldım. Şöyle bir açacağım var. Bu da gerçekten çok tatlı. Yine çok çok beğenerek aldım. Şöyle ruj şeklinde böyle bir silgim var. Bunu da çok beğendim almıştım ve okulda kullanmak için sabırsızlanıyordum. Bu şekilde piritimiz ve ardından son olarak da şöyle Mickey Mouse'lu pembe bir cetvelimiz var. Şimdi bunları da kalemimizi kapatalım ve bunu da kalem e, kitaplarımızın olduğu yere koyalım.
Şimdi fermuarlarını kapatıyorum her şeyin. Evet, benim okul çantam hazır. Artık okula gidebilirim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.